Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Sekizde Sağlık tüm güzelliğiyle, tüm sağlığıyla devam ediyor. Hanımlar, beyler, ekran başına çok değerli bir konuğum var. Dil, konuşma ve ses bozuklukları uzmanı doktorumuz İclal Ertaş şu anda yayın konuğum. İyi sabahlar İclal Hanım, nasılsınız?
İyi sabahlar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Güzel bir sabah olsun. Ee, anneler, özellikle anneler ekran başına diyorum ben.
Evet.
Bugün çok güzel bir konuya değineceğiz sizinle. Çok güzel bilgiler alacağız. Ee, ses bozuklukları, konuşma bozuklukları, konuşma yeteneği esasında. Bir de böyle şeyle başlamak istiyorum esasında. Geç konuşma. Şimdi bebek doğuyor, işte bir yıl geçiyor, iki yıl geçiyor, çocuk konuşamıyor.
Hı hı. Evet. Değil mi?
Evet, böyle tek ağzından tek heceler çıkıyor ama kendini ifade edemiyor ve iyice sinirleniyor bu durumda.
Evet. Evet.
E, kız ve erkek çocuk hiç fark etmiyor.
Evet.
Bununla karşı karşıya kalan belki birçok anne var ve şu anda bizi izliyor. Ne söyleyeceksiniz bunun için?
Evet, bizim de en çok karşılaştığımız gecikmiş konuşma. Eee, esasında neden gecikmiş konuşma olduğundan öte, eee, öncelikle tanının konulması gerekiyor. Gerçekten bir gecikmiş konuşma mı çocuğumuz? Eee, onu anlamak için önce bir gelişimsel pediatriste veya çocuk psikiyatristine gitmeleri gerekiyor anne ve babaların. Ve tabii bu farkındalığın olması gerekiyor.
Önce.
Yani benim çocuğum iki yaşında ama konuşmuyor. Peki ne zaman iki yaşında da konuşmuyor diyebiliriz? elli sözcük veya daha az sözcüğü varsa çocuğun, sosyal ipuçlarına iyi yanıt veremiyorsa, jest ve mimikleri kullanmıyor ve bizim kullandığımız jest ve mimikleri iyi taklit edemiyorsa, oyun oynama sırasında da ki en çok karşılaştığımız problem, anne ve baba ile birliktelik sağlamayıp daha çok oyuncaklarını kendi önüne çekip kendi başına oynamak istiyorsa ve bu arada da işaret dili çok artmışsa, yani üç beş beş sözcük ile ıh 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 diyerek her şeyini hallediyorsa, o zaman biz bu çocuğumuz için gecikmiş konuşma diyebiliriz.
Hı hı. Evet, bunun bir yaşı var mı İclal Hanım?
Şimdi şöyle, e,
Yani bilgilendirmek için ben sormak istedim.
evet, iki yaş bizim kriterimiz.
Evet, iki yaşa geldi çocuğunuz konuşamıyor, ah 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 diyerek dediğiniz gibi konuşmaya çalışıyor, kendini ifade edemiyor.
Çünkü evet.
Esasında tabii ki muhakkak uzman doktoruna, pediatriye gidecektir ama yine de şunu şöyle düşünmeli değil mi?
Hı hı.
Benim çocuğum geç kaldı konuşmakta.
Evet. Buradaki ön tanı konulduktan sonra esas anne ve babanın bu farkındalığının olması lazım.
Evet, çok mühim.
Eyvah çocuğum konuşmuyor, komşunun çocuğu konuşuyor.
Benim çocuğum hem konuşmuyor, hem işaret diline başvurdu, hem de konuşamayan çocuk. Çok hareketleniyor. Yani bana gelen bütün çocuklarda gözlemlediğim, neden hareketleniyor?
Hiperaktif.
Çünkü ben size iki saat konuşmayın desem durabilir misiniz? Bu çocukların sinapsları, beyinleri, belki alıcı dilleri çok iyi. Göster dediğiniz zaman her şeyi gösteriyorlar ama ifade edemedikleri için sinirli, öfkeli, eline aldığı her şeyi atan, fırlatan ve çok hareketli çocuklar oluyorlar. Ne zaman?
Hiperaktif.
Ne zaman bu oluyor? Yok, hiperaktivitenin dışında hareketlenebiliyor konuşamayan çocuk.
Ha, daha fazla
Kendini ifade edememenin gerek getirdiği bir sinir ve öfke oluyor. Hani sadece gecikmiş konuşmayı, arkasında bir başka işte atipik otizm veya başka herhangi bir gelişimsel gerilik tanı olmaksızın aslında normal giden gelişim, iletişimle konuşmayı sağlayamayan çocuklarda gereksiz bir hareketlilik ve davranış bozukluğu sergiliyor.
öfke oluyor.
Hep anneler şöyle geliyor, hocam işte elindeki her şeyi atmaya fırlatmaya başladı. Bize her şeyi işaretle dile getirmeye çalışıyor. Daha çok da yabancı bakıcılar, ikinci diller, ondan sonra hani bunların nedenlerine girecek olursak eğer kolaylaştırılmış yaşantı, birliktelik sağlayarak oyun oynamamak da daha çok çocuğun eline o üç T dediğimiz işte telefon, televizyon, tablet, biliyorsunuz aslında bu dünyanın sorunu.
Evet. Evet.
Bunlar çocukların konuşma merkezlerindeki beyin zarlarını inceltiyor ve yapılan çalışmalar diyor ki yarım saat bile çocuğunuza o televizyon, tableti verdiğinizde çocuk zannediyor ki her şey burada, hayat burada.
Tableti.
Oysa ki onun büyüklüğünde dünyası sınırlanıyor.
Ne kadar önemli bir şey söylediniz.
Çok önemli.
Evet, çok doğru, çok doğru. O yüzden buradan annelere seslenelim.
Evet. Seslenelim.
Hı hı.
Ee, çocuklarınızı sınırlandırmaktan bu anlamda lütfen korkmayın diyelim.
Evet.
Ee, babaları biraz devreye sokmak gerekiyor aslında.
Hı hı. Desteklemeleri lazım, değil mi?
Yani evet, tabii ben geleneksel bir terapist olmama rağmen hani kırk yılın sonunda kendimi de güncellemek durumunda kaldım.
Doğru, tabii ki.
E neden? Çünkü günümüz çok değişti. Şimdi anneler babalar ellerine telefonları aldığında, çocuklara da televizyonu açtıkları zaman bu sefer bambaşka bir dünyaya gidiyor çocuk da. Çocuk da aynı şey.
Herkes ayrı dünyada.
Aynen, aynen.
Eskiden öyle bir şey yoktu. Şimdi dört kişilik bir aile, hepsinin elinde tablet mesela.
Aynen. Evet.
Aynı evin içinde ama kimse kimseyi görmüyor gibi. Ya da yemek sofrasında.
Evet.
Esasında çok kötü görünen bir şey.
Çok, çok.
Çok büyük bir yalnızlık.
Sosyal iletişim ve etkileşim baştan bozuluyor.
Evet.
Yani inanın dokuz aylık bebek arabasında önünde ekranlı çocuk görmüşlüğüm var ve uyarıyorum, uyarıyorum. Yani babalar da bence babalar, yani anneler de tabii Bundan korkmasınlar. Yani çocuğa sınır koymak aslında o kadar zor değil.
Korkmasınlar.
O kadar zor, yani bunu cezalandırarak, bağırarak değil.
Değil. Ama sonuçları güzel koyduklarında.
Evet, yani, e, konuşmak aslında bir sonuç. Çocuk için konuşmak sonuç ve beynin en üst düzey fonksiyonu. Ama inanın o erken yaşlarda çocuğunuzla oynadığınız o kaliteli oyunlar çocuğun iletişiminde, dil gelişiminde, beynindeki o nörolojik sistemin gelişiminde, sinapsların ve plastisitenin artmasında çok büyük rol oynuyor. Biz onun için diyoruz ki hani bir yaşta her şey başlıyor ve aslında beş yaşında bitiyor. Bir yaş ve beş yaş arasında bunu yapmadıktan sonra o çocuğun gelişimsel sürecine, her türlü gelişimsel sürecine büyük katkı sağlamış oluyoruz.
Evet, ne kadar mühim.
Evet.
Peki atipik otizmde ve otizmde nasıl bir yol izlenmeli? Onun da bir altını çizelim.
Evet, e, şöyle yani her yere oyuncağını atan, kendi ekseni etrafında dönen, işte, e, gerekli basınçları vücudunda hissetmek için oyuncakları ağzına alan çocuk e, otizmlidir e, dememeliyiz. Yani öncelikle bu ön tanısının az önce de belirttiğim gibi e, pedi-, gelişimsel pediatristler tarafından konulması lazım. Peki biz ne yapacağız bu durumda?
Evet, çünkü şımarık çocuk diye de bir şey var yani.
Evet, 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 evet.
Hani eğitilememiş, şımarmış, her şey çok fazla, davranış bozukluğu.
Davranış bozukluğu olan, evet, evet
Şimdi ona da hemen otizmli diyemeyiz tabii.
diyemeyiz.
Hı hı.
Öncelikle bu çocukların duyusal işlemleme, duyu bütünlüğü, yani motor ve duyu becerilerini iyi kullanıp kullanmadığından emin olmamız gerekiyor.
Evet.
Emin olmamız gerekiyor. Bunun için de duyusal işlemleme, e, ve kendi bedenini ne kadar iyi kullanıp kullanmadığı ve bedeninin farkındalığından emin olmamız lazım. Yani atipik otizmde şüpheleniyorsak eğer çocuk, daha çok da onu biz bir buçuk yaşından sonra görüyoruz. Ne oluyor? Bir buçuk yaşına kadar gelişim şahane gidiyor. Çocuk bay baylara başlamış oluyor. Bir buçuk ya daha çok demeyeyim, düzeltiyorum. Hemen hemen her zaman, her zaman.
Her zaman.
Evet, ona biz regresyon diyoruz. İşte bir buçuk yaşında çocuk bir anda dünyasını bize doğru değil, oyuncaklara, nesnelere doğru çeviriyor.
Regresyon.
Ve kişilerle, insanlarla tam da çok ilgileneceği zaman da nesneler, nesnelerle ilgilenmeye başlıyor.
İletişimi kesiyor.
İletişim, bravo. İletişimi kesiyor. O iletişimi kestiği dönem bizim için bir buçuk yaş aslında kırmızı bir çizgidir. Yani burada bizim mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Mutlaka çocuğumuza iyi bir değerlendirme, iyi bir eğitim programı ve iyi bir eğitsel süreç sunmamız gerekiyor. Bütüncül bir terapi yapmak gerekiyor, evet.
Evet, çok çok mühim. Peki kekemelikle ilgili de konuşmak istiyorum ben. Bu da yine ses bozukluklarıyla ilgili önemli bir e, etken. Kekemelik, hızlı konuşma ve akıcı konuşma bozukluklarında ne yapıyorsunuz mesela İclal Hanım?
Evet, şöyle, e, kekemelik aslında konuşma organlarındaki koordinasyon bozukluğu, işte bazen heceleyerek, bazen uzatarak, bazen bloklarla görüyor olmamıza rağmen, e, bir buzdağı ve altı olarak tanımlamak gerekiyor.
Hı hı.
E, buzdağı burada gördüğümüz koordinasyon bozukluğu ama altta işte çocuğun psikolojik faktörleri, utanma duygusu, özgüven eksikliği, e, yapılan M R'larda da sol ve sağ beyin arasında e, eğer genetik bir yatkınlık da varsa bu kekeme çocukların veya bireylerin farklılıklarının olduğunu biliyoruz. Yani aslında kompleks, karmaşık bir konuşma bozukluğu. Bazen böyle çıkıyor karşımıza, bazen de hızlı konuşmayla çıkıyor. Yani hızlı konuşmada da gene kelimelerin, sözcüklerin yuvarlanması, konuşma anlaşılırlığında, e, bozukluk ile görülen ama okul öncesi dönemde başarı oranımız yüzde seksen doksan diyebiliyoruz. O yüzden lütfen erken tanı, erken müdahale, ne olursa olsun çocuklarınızın dil ve konuşma bozukluğuyla ilgili lütfen bize erken ulaşın.
Hı hı.
Ve bunu fark edin ve bunu kabullenin.
Evet. İyi takip etmek gerekiyor.
Kabullenmek de çok önemli anne babalar için.
Şimdi çalışan anneler mesela, değil mi? Babalar da çalışıyor, anneler de çalışıyor.
Evet.
Evde bakıcı var.
Evet.
Ondan sonra işte akşam geliyor, e, tabii koşuşturmaca vesaire, yemekti, çocuğun banyosuydu vesaire.
Hı hı. Hı.
Yani hani o şeye girmemek, o sirkülasyondan çıkmak lazım.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle çok değerli bir şey söylediniz.
Çok mühim.
Eğer çocuğu yapıyorsanız yüzde elli anne, yüzde elli de baba sorumlu. Evet, biz tabii size yön vermekte, işte ne bileyim bu eğitimlerin içerisinde çok değerli olan çocuk merkezli iletişim ve etkileşim terapisini içeren bir floor time eğitimimiz var. Hem otizmli çocuklara hem konuşması geciken tüm çocuklara uyguladığımız bir duysal işlemleme şahane, şahane.
Hı hı. Sonuçlar nasıl İclal Hanım? Çok güzel. Hı hı.
Ama aile, yani aile çok önemli.
Ailenin karar vermesi, gözlemlemesi, farkındalık.
Evet, yani anneler genellikle kolları sıvayıp hocam ne yapacağız? Ben farkındayım, benim çocuğumun işte konuşması, iletişim kurması, göz kontağı kurması, benimle oyun oynamıyor, işte akranlarıyla uyumlu değil diye bir getiriyor ama babaların kabulü ve bizim hayatımıza dahil olmaları daha geç oluyor.
Çok zaman alıyor.
Ama ben çok anne ve baba kazandım. Bu konuda da çok, yani onlarla da gurur duyuyorum tabii ki.
Harika. Ne güzel, ne güzel.
Çünkü onları eğitimin içine dahil ediyorum ben.
Evet.
Yani ben sadece terapiyi yapan, yöneten, programı belirleyen kişi olmanın dışında Bakın siz yedi yirmi dört çocuğunuzla berabersiniz.
Hı hı.
Ufak ufak şu oyunları, önce beş dakikalık oyunlar veriyorum, sonra on dakikalık. Ne babaları ne kadar değerli şekillerde kazandık. O zaman tabii çocuğun gelişimi şahane oluyor.
Ne kadar güzel.
Sonuçlar mükemmel, mükemmel.
Ne güzel bir işiniz var.
<laughs> Gerçekten ben de işime aşığım.
Harika gerçekten. Çok güzel bir dal. Belli, ne güzel de anlatıyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, şimdi anneler babalar bizi dinlediler. Çok teşekkür ediyorum İclal Hanım.
Evet. Ben de teşekkür ederim size.
Harikasınız gerçekten.
Sağ olun. Umarım e, vermek istediğim mesajları verebilmişimdir.
Kesinlikle verdiniz. E, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ediyorum.
Evet hanımlar beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Geliyorum hemen.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.